Merhaba, bugün altı Temmuz iki bin on bir Çarşamba. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Yunanistan'da suların biraz durulmasının ardından artık dünya başka ülkelerinde sıkıntı da olduğu gerçeğiyle karşı karşıya kaldı. Özellikle Avrupa o kadar çok Yunanistan'a odaklandı ki tek dertleri Yunanistan olmuştu. Fakat Moody's dün Avrupa'yı bu rüyadan uyandırdı. Portekiz'in kredi notunun tam dört basamak indirerek B A A birden B A ikiye çekti. Bu durumda Portekiz yatırım yapılabilir seviyenin altında kaldı. Kredi notu görünümü ise negatif olarak açıklandı. Bu indirimin asıl nedeni Portekiz'in borç sorunu olduğu açıklandı ve Portekiz'den yeni bir kurtarma paketi istendi. Bu olay Euro'da hızlı bir değer kaybına neden olurken bir kırk dört seviyesine kadar gerileyen parite hala net olarak yukarı tepki vermedi. Dönüşün bir kırk dört seviyesinin altına inmesini engelleyen sebep ise yarın Avrupa'dan gelmesi beklenen faiz kararı. Faiz oranlarında bir artış beklendiği için e, düşüş hareketleri de sınırlı kalıyor. Fakat e, bir kırk dördün altına bugün içerisinde inme ihtimali hala kuvvetli. Peki Yunanistan ne durumda? Durum aslında pek de iç açıcı değil. Yunan tahvillerini bulunduran bankaların ve sigorta şirketlerinin ellerindeki tahvil miktarını azalttıkları anlaşıldı. Vade uzatma konusunda ise hala ılımlı bir yaklaşım bulunmuyor. Bugün Paris'te bir araya gelecek olan patronlar bir toplantı yapacak. Bu konuda da e, yeni gelişmeler olması muhtemel gözüküyor. Ekonomik haberlere baktığımızda ise bugün öğleden sonra Amerika'dan bazı veriler gelecek. Çok ciddi hareketler yaratmayabilir. Fakat yarın İngiltere'den ve Avrupa'dan gelecek olan faiz kararlarına dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda Cuma günü gelecek olan işsizlik oranı ve tarım dışı istihdam rakamları da çok fazla hareket yaratabilecek potansiyele sahip veriler. Bu yüzden önümüzdeki günlerde de e, bu verilerin olduğunu hesaba katarak bugünden orta vadeli en azından artık bir sonraki haftaya kalacak olan pozisyonları taşımamakta fayda var. Şimdi günün ekonomik verilerine bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümünde birlikteyiz.
Evet, teknik analiz bölümündeyiz şu anda. Bugün yine çok önemli bir gün, çok e, ilginç ve hareketli bir gün yaşanıyor. Görmüş olduğumuz gibi euro dolar paritesindeyiz saatlik grafiklerde. Geçtiğimiz gün, yani salı günü, e, şurada görmüş olduğumuz gibi hareketli ortalamanın altına inen bir e, parite söz konusuydu. Ve bu hareket hareketli ortalamamızı hiçbir şekilde geçemeyerek aşağı hareketine devam etti. Özellikle dün akşam saatlerinde e, şurada görmüş olduğumuz gibi gece saat dokuz civarlarında çok hızlı bir sert bir aşağı hareket söz konusuydu. Buradan bir toparlanma geldi. Fakat bu gelen toparlanma e, ciddi bir hareket yaratamadı. Özellikle şu toparlanmanın sebebi yarın Avrupa'da beklenen faiz kararındaki artış. E, fakat bu bile paritedeki düşüşü çok fazla etkileyemedi. Dün akşam saatlerinde birinci destek bölgesinden dönen parite bugün e, ikinci destek bölgesine kadar ulaştı. Yani şurada gördüğümüz bir kırk üç tam e, şey yapalım. bir kırk üç altmış iki ve şu anda buradan yukarı doğru tepkiler vermeye çalışıyor. Eğer bu tepkiyi e, yukarı doğru veremez, bu seviyeyi kırarsa muhtemelen aşağıda kırk üç sıfır üçe kadar da hareketin devamının gelme ihtimali kuvvetli. Yalnız e, şurada dört saatlik grafikleri açtığımızda da hareketli ortalamanın artık altına inmeye çabalayan bir e, parite söz konusu. Eğer buradan kapanış dediğimiz gibi birinci direnç seviyemizin, pardon, birinci destek seviyemizin altında olursa, yani bir kırk dört sıfır sıfırın altında kalırsa saat on iki itibariyle muhtemelen e, dört saatlik grafikler artık satış pozisyonuna geçmeye çalışacaktır ama şu an için e, net bir satış sinyali hala vermiyor dört saatlik grafikler. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi kırk dört elli dokuz altmış seviyeleri e, şu an için önemli duruyor. E, yukarıda bu seviyelerin geçilmesi tekrar yukarı hareketi e, destekleyecektir. kırk beş yirmi ya da e, kırk beş elli beşe kadar. Şimdi bu durumda bizim parite için söyleyebileceğimiz şey, bakın dört saatlik grafiklerde de C C I göstergesi artık dip seviyelere doğru yaklaşmış durumda. E, saatlik grafiklere baktığımızda da e, yine aynı şekilde aşağılara doğru gelip buradan bir tepki vermeye niyetli durumda. Bu nedenle hala paritede e, bu seviyelerden satış çok fazla mantıklı olmayacaktır. E, bu nedenle eğer ki kırk üç elli civarlarına, şurada görmüş olduğumuz seviyelere yaklaşırsak kırk üç elli kırk üç kırk civarlarına buradan e, ölçülü miktarda küçük bir küçük miktarlarda alış yapılabilir. Stop noktası da şurada görmüş olduğumuz kırk üç sıfır sıfırın biraz daha altına e, şu seviyelere konulabilir ve şuradaki aralık e, riske edilerek yukarıda e, en azından şu aralıkta gördüğümüz olduğumuz yaklaşık kaç pip ediyor bu? yüz yirmi pip civarında bir rakam e, alınabilir. Hem böylelikle e, risk oranımız kazanç oranımızdan daha düşük olmuş olacak. Sebebi de yarın gelecek olan faiz kararında e, bir artış beklenmesi ve bunun hala fiyatlara yansıyacağını düşünüyoruz. Bu nedenle yukarı hareket etme ihtimali, bir tepki verme ihtimali e, söz konusu bir kırk üçlerin altına stop koymak kaydıyla. Sterlin dolara bakarsak, sterlin dolar paritesinde görmüş olduğumuz gibi e, yine zikzak hareketler söz konusu. Saatlik grafiklere bakarsak daha net olarak görebiliriz. Şurada görmüş olduğumuz pivot noktasının altına inmiş durumdayız. Aşağı hareket birinci destek noktasından şu anda e, tepki verdi. Burayı kırarsak, yani burası dediğimiz seviye bir altmış sıfır yedi seviyesi kırılırsa muhtemelen şurada görmüş olduğumuz bir elli dokuz yetmiş üçe kadar bir hareket muhtemel. Buranın altında bir elli dokuz yirmiye kadar da gerileme yaşayabiliriz. Olası hareketlerin e, yukarı yönlü devam edebilmesi için ikinci direnç bölgemiz önemli. bir altmış bir kırk iki. Bu seviyenin kırılması durumunda şu bölge hızlı bir şekilde geçilebilir. O da bir altmış bir doksan beş olacaktır. Hedef e, şuradaki görmüş olduğumuz e, yaklaşık elli puanlık, e, elli piplik seviye hızlı bir şekilde geçilebilir. Dolar frank paritesine baktığımızda ise dolar frankta da bakın dört saatlik grafiklerde e, öncelikle şurada görmüş olduğumuz kanalın tepesinden bir aşağı hareket söz konusuydu. Bakın günlük grafiklere daha net olarak göreceksiniz. bir, iki, şurası iki, şurası üç, dört, beş kere test ettiği seviye altıncı kere de test etti ve buradan bir aşağı hareket sergiledi. Ve görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalama bu sert düşüşü resmen yumuşatır bir şekilde avucunu açıp e, burada bir tepki vermesini sağladı. Bu nedenle bugünkü birinci destek noktamız şurada görmüş olduğumuz bir seksen üç seksen üç. Burası, burası kırılmadığı sürece aşağı hareketin devamı gelmeyecektir. Zaten dört saatlik grafiklerimiz hala satışa geçmedi. Bu durumda e, ne olur peki kırılırsa seksen üç elli üç ve aşağıda da e, seksen üç sıfır beşe kadar gerilemeler bizi çok şaşırtmaz. Yukarıda ise görmüş olduğumuz gibi bir seksen, sıfır nokta seksen dört yetmiş yedi e, ilk hedef ve son hedefimiz muhtemelen sıfır nokta seksen beş sıfır yedi olacaktır. Bu seviye geçilirse muhtemelen şuradaki tepe noktası çok fazla çalışmayacak e, ve hızlı bir şekilde kendimizi e, yukarı trende bırakacağız ve sıfır nokta seksen beş elli beşe kadar da hareket devam edecektir ki bu artık artık kısa vadeli trendinde, pardon uzun vadeli aşağı trendinde e, sonu anlamına gelebilir. Bu yüzden yönümüz şu anda kısa vadede e, hala yukarı tepki yapabilme ihtimali var. Pardon, kısa vadede aşağı hareketin devam ihtimali var. Şurada görmüş olduğunuz gibi saatlik grafiklerde bakın pivot noktasının altındayız hala. Pivot noktamızda, günlük pivot noktamızda söyleyelim tam olarak seviyeyi sıfır nokta seksen dört otuz, bu seviyenin altında kaldığımız sürece aşağı hareketin devamının gelmesini bekliyoruz. dört saatlik grafiklerde ise aşağı hareketi desteklemesi için biraz daha zaman var. Şuradaki birinci destek seviyesini kırmamız gerekiyor. Dolar Japon yeni'ndeyiz şu anda. Dolar Japon yeni paritesinde de dört saatlik grafikler bakın. Ee, şurada güzel bir destek konumunda, birinci destek seviyesinde sabah saatlerinde burası çalıştı ve biz de buradan alış sinyalimizi yerleştirdik. Yön biraz daha yukarı duruyor orta vadede. Ee, ilk hedef tabii ki şuradaki pivot noktamız, yani bir seksen doksan yedi, bu seviyeyi kırması durumunda hedef seksen bir on altı ve seksen bir yirmi yedi olacaktır tepelerde. Ki bu zaten geçen haftaki tepesiyle aynı seviye seksen bir yirmi yedi ve içinde bulunduğu kanalında bakın şuradaki bir, iki, üç, dört, beş kere test ettiği kanalında artık tepesi, bu yüzden seksen bir yirmi yedide kırılırsa muhtemelen trend yukarı dönecek ve ilk hedef şurada görmüş olduğumuz seksen bir kırk altı olacaktır paritede. Şimdi altına bakıyoruz. Altına baktığımızda da e, yukarı hareketin çok hızlı bir şekilde geldiğini görüyoruz. Bakın saatlik grafiklere baktığımızda buralarda satış sinyalleri yerleştirdik. Kısa vadeli olarak e, stop noktamız da şuradaki e, seviyeydi. Fakat bu seviye dün e, itibariyle stoplandık. E, bin dört yüz doksan sekiz nokta doksan seviyesinde. Bugün için pivot noktamızın bakın üzerindeyiz ve yukarı hareketin devamının gelme ihtimali daha kuvvetli. Muhtemel gevşemeler e, tahminimizce şuradaki bölgeye, şuradaki e, otuz puanlık bölgeye doğru gelecektir. Yani bin beş yüz üç nokta kırk ile bin beş yüz yedi nokta yetmiş civarları arasında hareketin devamı gelebilir. Buralara kadar gevşemeler mümkün, bizi çok fazla şaşırtmaz. Yukarıda birinci direnç bölgesindeyiz şu anda. bin beş yüz on altı nokta doksan beş. Burayı kırarsak muhtemelen bin beş yüz yirmi üç nokta sıfır yedi ve bin beş yüz otuz bir nokta on ikiye kadar hareketin devamı gelebilir diye düşünüyoruz.
Aşağıda şuradaki bölge eğer geçilirse de bin dört yüz doksan dokuz nokta kırka kadar bir gevşeme e, gelebilir. Buranın altında zaten e, daha farklı destek seviyeleri var. Fakat yönümüzün şu anda kısa vadede yukarı, orta vadede ise e, yukarı dönmeye çalıştığını, bakın şuradaki hareketli ortalamanın kesişmesi yukarı dönmeye çalıştığını gösteriyor. Al, şimdi dolar T L'deyiz. Dolar T L paritesine baktığımızda da görmüş olduğumuz gibi yukarı hareket şu anda hala söz konusu ve dünkü tepe noktasında bugün geçmiş durumdayız ve şu andaki hedefimiz bir altmış üç otuz iki. Bu seviyeyi kırmamız halinde ilk hedef altmış üç doksan beş olacaktır ve zaten bundan sonra tekrar bir altmış dört tepelerine doğru, bir altmış dört kırk seviyelerine doğru harekete devam edecektir parite. Ee, yönümüz şu anda görüldüğü gibi yukarı. E, dört saatlik grafiklerde ise şurada başlattığı aşağı hareketi daha tam olarak kırmış gözükmüyor. E, fakat hareketli ortalamanın üzerinde olması ve dünkü tepenin üzerine çıkması yukarı hareketi biraz daha destekliyor, kuvvetlendiriyor ama net, temiz bir sinyalimiz şu anda dört saatlik grafiklerimizde e, gerçekleşmemiş. Hareketli ortalamamız bile daha birbirini kesmediği için e, net bir sinyal alamayacağız. Uzun orta vadeli bir e, alış sinyali değil şu anda şurada görmüş olduğumuz sinyaller. Aşağıda peki neresi var? E, bu sabah saatlerinde bakın şunları test etmeye çalıştı. E, tam olarak seviyeyi söyleyelim. bir nokta altmış iki otuz beş seviyesine kadar da bir gevşeme bizi çok fazla şaşırtıp ürkütmemeli. Evet, analizimizin sonuna geldik. Yarın İngiltere ve Avrupa'dan faiz kararı olduğunu ve Cuma günü de tarım dışı istihdam rakamlarıyla işsizlik rakamlarının Amerika'dan geleceğini hatırlatalım. Ee, bu veriler öncesinde fiyatlarda hareketlenmeler yaşanması mümkün. Beklentiler satın alınıyor. Ee, haber geldikten sonra gerçekler fiyatlanacak. Bu gerçeklerin de fiyatları e, hızlı bir şekilde etkileme ihtimali kuvvetli. İşlemlerinizde başarılar diliyoruz. Hoşçakalın.